Evet konuş. Derdin ne?
Benim tek derdim var, o da sensin.
Bak Meltem Hanım.
Ne? Ne Meltem Hanım ne? Sen zaten tüm dolaplarını Meltem Hanım Tarık Bey diye diye çevirdin.
Ben çok sıkıldım ya bu ithamlardan, bu aşağılamalardan. Biliyor musun buna daha fazla katlanmayacağım. Git buradan. Hemen.
Öyle mi? Gitmiyorum. Hadi at atabiliyorsan.
Peki. Ben gidiyorum o zaman.
Bak sen minik tatlı köylü kızına. Sinirlenirmiş bir de. Ne oldu tatlım? Acelem mi var? Hı? Tarık'a mı gideceksin yoksa? Ne söyleyeceksin Tarık'a? Tarık Bey, Tarık Bey. Meltem Hanım benim yolumu çevirdi Tarık Bey. Meltem Hanım benim kolumu sıktı Tarık Bey. Kolum çok acıyor mu diyeceksin? Ne diyeceksin?
Biliyor musun sen cevap vermeye değmezsin bile.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Allah'ın köylüsü ezik! Sen kimsin?
Siz delirmişsiniz.
Evet. Delirdim var mı? Delirdim. Tarık beni terk etti. Niye? Senin yüzünden!
Kendinizi kandırmayın. Bunun sorumlusu ben değilim.
Sen ne oyuncusun var ya. Adamın sözde olduğunu bile bile ayartmadın mı? Ha? Mazlum mağdur haller. Yalandan gözyaşları. Korunmaya muhtaç zavallı kız ayakları. Ya sen bu oyunlarla adamı evine attın be!
Yeter be yeter! Sen benim evime gelip benimle böyle konuşamazsın. Çık git evimden. Çık git!
Seni yaptıklarına pişman edeceğim. Seni yaptıklarına pişman edeceğim.
Neyse ki evdesin Sıla.
Efendim?
Tarık Bey iyi günler. Mavi Göl Konakları'ndan arıyorum. Masayı istediğiniz gibi dizayn ettirdik. Az önce SMS yoluyla görüntüleri yolladık. Sorun var mıdır?
Yok, hiçbir sorun yok. Her şey çok güzel. Elinize sağlık, teşekkürler.
Her şey senin yüzünden oldu. Her şey senin yüzünden oldu. Benim senden kurtulmam lazım.
Yapma. Yapma Meltem. Sakin ol. Bırak o elindekini.
Sen benim hayatımı mahvettin. Sevdiğim adamı, hayallerimi, geleceğimi elimden aldın.
Bırak onu Meltem, tamam mı? Bırak bak, sakin ol.
Diyorum sana.
Sakin ol lütfen.
Bırak! Bırak diyorum sana, bırak! Keserim. Ne yapayım şimdi? Sen söyle. Seni mi öldüreyim? Yoksa kendim mi?
Kuğuları gördün mü karşıda?
Evet ya, çok güzeller.
Oraya geçerim buradan direkt.
Aa, ay canım benim. Şunun güzelliğine bak.
Dikkat et. Eline diken batmasın.
Ne demiş türküde? Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun, ne gülü incit. Gülü seviyorsan dikeni acıtma sen.
Bak sen. Neler de biliyorsun bakayım.
Biliyorum tabii. Ay kıyamam ben sana. Kırılmış bu.
Ne yapıyorsun? Olur mu böyle, yaşar mı ki o?
Olur olur. Yaşar tabii. Siz şuradan biraz su getirir misiniz?
Nereden? Gölden mi?
Evet. Bir avuç yeter.
İster misin bir daha?
Hı hı.
Hadi bakalım. Can suyu olsun.
Can suyu mu? Ne güzel bir kelime öyle.
Öyle derler. Benim de köyde böyle diktiğim bir gül var. O da kırılmıştı. Onun öylece ölüp gitmesine gönlüm razı gelmedi. Aldım getirdim bizim evin bahçesine diktim. Annem yaşamaz dedi ama ben her gün suladım onu. Sonra bir gün bir baktım. Böyle bir tane tomurcuk açmış. Ya o kadar çok sevindim ki. Ve her gün başında bekliyordum acaba hangi renk açacak diye. Sonunda çok güzel, mis kokulu beyaz bir gül açtı.
Tıpkı senin gibi öyle mi? Saf, masum yani. Hay Allah ya. Çiçek almayı unuttum.
Tarıksız yapamam ben. Onsuz nefes alamam, yok yapamam ben. Tarıksız ne yapacağım? Ne yapacağım ben onsuz? Nasıl bırakacak beni Tarık? Senin yüzünden.
Yapma. Meltem yapma. Ne olur.
Tarık benden nefret ediyor. Seher hala bana deliymişim gibi bakıyor. Herkes kaçıyor benden. Bana bunu niye yaptın ha?
Ben bir şey yapmadım.
Tarıksız yaşayacağım, ölürüm daha iyi.
Yeter Meltem. Hadi bırak onu elinden.
Korktun mu? Korkma. Ama bir de iyi tarafından bak. Artık ben olmadığıma göre Tarık senindir.
Ben bunu istemiyorum.
Yeter. Bir kere dürüst ol artık. Bir kere. Rol yapmayı bırak.
Tamam. Gerçekleri mi duymak istiyorsun? Dinle o zaman. Evet. Ben Tarık'ı çok sevdim. Tahmin edebileceğinden çok daha fazla hem de.
Yeter. Yeter. Sus artık. Sus. Sus.
Ver şunu. Ver dedim sana, bırak şunu. Bırak. Bırak onu bana. Ver. Ah!
Kendine gel artık. Gerçekten ölmek mi istiyorsun? Önce gerçekleri bil. Ondan sonra ver kararını o zaman. Evet. Sevdim. Yemin ederim ben Tarık'ı çok sevdim. Yemin ederim çok sevdim.
Konuşma. Sus. Sus, duymak istemiyorum. Sus.
Ama sadece sevdim. Sizin ayrılmanıza neden olacak hiçbir şey yapmadım ben. Anlıyor musun? Sadece sevdim.
Buketiniz hazır efendim.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl, istediğiniz gibi olmuş mu?
Gerçekten çok güzel, sağ olun.
Galiba özel bir gün için.
Evet. Belki de bugün hayatımın en özel günlerinden biri olacak. Bugüne kadar ertelediğim her şeye yeniden başlayacağım. Borcum ne kadardı?
Bir saniye.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Canım çok yanıyor.
Biliyorum. Benim de çok yanıyor.
Peki o? Tarık biliyor mu? O da seni seviyor mu?
Bilmiyor. Ben ölene kadar da bilmeyecek. Yemin ederim.
Nasıl yaptın? Hayatında biri olduğunu bile bile nasıl yaptın?
Bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum ben. Öğrendiğimde de çok geçti zaten. Çoktan içime işlemişti o benim. Ama ben uğraştım. Yeminler ettim. Kaçtım. Dualar ettim onu kalbimden söküp atmak için. Ne yaptıysam olmadı ama.
Hep bir engel çıktı. Kader gibi. Yazgı gibi. Ben acı çekmedim mi sanıyorsun? Ben yanmadım mı sanıyorsun Meltem?
Peki ben ne yapacağım? Bak karşında yerlerdeyim. Ben Tarık'sız yapamam. Düşerim.
O zaman topla kendini. Sadece sev. Hesap kitap yapmadan. Bir tüccar gibi değil. Bir aşık gibi sev. Oyun dolan yapmadan. Sadece sev.
Tamam. Madem öyle. Madem Tarık'ı karşılıksız seviyorsun. Madem onun hiç haberi olmayacak. O zaman senden bana bir söz vermeni istiyorum.
Ne yapmamı istiyorsun?
Git buradan. Bir daha arama, sorma, görme, git. Ancak o zaman sözlerinin doğruluğuna inanırım.